Efendim, net sorulardan herkese merhabalar. Ben Melis Küçüköner. Yanımda da Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Sayın Serdar Soydan var. Çok net bir soru soracağım kendisine. Neden sizi seçmeliyiz?
Melis Hanım, yönetici gerek üslubu, dili, bakış açısı 7'den 77'ye herkesi kucaklayacak tarzıyla barışçıl bir dille, bakış açısıyla hareket etmesi gerektiğine inanan bir insan. Biz burada Mersin'de eğer başarıya ulaşmak istiyorsak esnafımızla barışık olacağız, kavgalı olmayacağız. Sivil toplum kuruluşlarımızla barışık olacağız, kavgalı olmayacağız. Kentin dinamikleriyle, diğer siyasi görüşteki diğer siyasi partilerle, ilçe belediye başkan adaylarıyla, hükümetle, bakın yerel iktidarda, yerel yönetimlerde bu uyum verimliliği ve başarıyı getirir. Biz şunu söylüyoruz. Egoyu, kibiri bir tarafa bırakması gerekiyor. Sonuçta eğer Mersinli hemşerilerimiz şehrül eminimiz ol deyip helal oylarını bize emanet ediyorlarsa biz egodan, kibirden uzak olmak zorundayız. Mersin'e hizmet getirmek adına çalınması gereken tüm kapıları gidip çalmalıyız. İlgili bakanlıklarla diyalog içerisinde olmalıyız. Biz o bakanlığa gitmeyiz. Orayı biz tanımayız. Bu Mersin'e zarar verir. İlçe belediye başkan adaylarımızla uyumlu olmak zorundayız. Sonuçta bu birliktelik, birliğin gücüyle hizmet gelecek. Biz bunu söylüyoruz. Diyoruz ki yerel yönetim, samimiyet, tevazu ve gayretle çalışıp Mersin adına hizmet üretmek gerekiyor. Biz Mersin bizim özelimiz, aşkımız diyoruz. Mersin'e vaatlerimiz var diyoruz. Biz inşallah Türkiye'de yaşanılabilir şehirler sıralamasında ilk 5 sırada yer alacak bir Mersin hayalimiz var ve bu noktada da gece demeyeceğiz, gündüz demeyeceğiz. Mersinli hemşerilerimiz adına, Mersin'imiz adına çalışıp hizmet üreteceğiz.
Efendim, net soru. Neden Serdar Soydan? Net cevap, çünkü şehirde barışçıl bir dil kullanmak ve uyum içerisinde çalışmak önemli. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.